ESBrothers'tan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Clash of Clans'a sıfırdan başlıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Serimizin adı da Clash of Clans'a sıfırdan başlıyoruz olsun. Hoş geldiniz şef. Senin dört gözle bekliyorum. Teşekkürler. Tamam, tamam, geç. Arkadaşlar, bu oyunda goblinler var. Goblinler bizim köyümüze saldırmaya çalışıyor. Gördüğünüz gibi kaynaklarımız sınırlı. Yani ben bu oyunu oynuyorum. Fazla ilerlemedim. Hemen topu inşa edelim. 10 saniyeymiş. O bu kadar kısa değildi ya. Arkadaşlar, taşları harcayasım yok açıkçası. O yüzden ilk bölüm biraz sıkıcı olabilir. Gelsinler diyelim hemen. İki tane goblin köyümüzü alamaz ki, imkansız yani. Size bir şey daha göstereceğim bak. Bunların ölmesi iyi oldu. Teşekkürler. Bir şey değil yavrum. Ha, 5 tane büyücü. Saldıralım. Arkadaşlar, size önerim bu büyücülerin hepsini bir anda kullanmayın. Şöyle şöyle iki tane bırakın, tamam. Bunlar bitirir zaten direkt. Ha, büyücüler de güçlü zaten. Ha, dokunmayacağım. Siz yapmayın arkadaşlar, bunu dinlemeyin. Ha, şunlar bitirsin arkadaşlar. Arkadaşlar yeni oyuna daha yeni update geldi. Güncelleme geldi yani. 20 tane silah geldi. Ya şimdi anlatamam size. Sonra açıklama güncellemeyi haberini yapacağım zaten size. Arkadaşlar ilk inşaatçı 250 taş. Üçüncü arkadaşlar 300. Dördüncü 1000, beşinci 2000 arkadaşlar. Arkadaşlar harcamayacağım taşları. Bekleyelim o zaman, acelemiz yok zaten. O arkadaşlar bunlar eskiden, evet bunlar yeni update ile 10 saniye olmuş. Eskiden 1 dakikaydı. Bak bu çok iyi olmuş arkadaşlar bence. Arkadaşlar introda çıkan sol köşede bulunan abone ol tuşuna basmayı unutmayın. Arkadaşlar abone olun ki daha fazla büyüyelim, daha hızlı büyüyelim arkadaşlar. Lütfen abone olun. Daha hızlı büyümek istiyorum arkadaşlar. Daha hızlı büyüsek çekiliş yapacağım arkadaşlar. Size böyle 60 level köy vereceğim arkadaşlar. 4. inşaatçı ile beraber. Duvarlar 7. Hemen kışın inşaat edelim. Bak, bunlar 10 saniye olmuş. Bu çok iyi olmuş. Belki video sıkıcı olabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın çünkü ilk bölümlerden çoğu oyunda ilk bölümler sıkıcı olur. Hemen asker eğitelim. Basılı tutalım baba. Tamam. Tek demeyeceğim. Arkadaşlar askerlere eğitelim. Son askerimize çıkmak üzere arkadaşlar. Hemen saldırı yapacağız arkadaşlar. 4, 3, 2, 1. Tamam, çıkmıştın inşallah.
Oğlum çıkmış. Ha, şimdi bakın arkadaşlar. Bu çok kolay bir köy. Belki büyücü bile harcamaya gerek duymam. Arkadaşlar, eğer köyünüzü geçiyorsanız okçu üzerine daha fazla önem verin arkadaşlar. Çünkü daha hızlı, daha fazla menzilleri var ve daha çok vuruyorlar. Çok vurduklarına fazla emin değilim fakat ama daha uzun menzilleri var yani. Arkadaşlar, büyücüleri harcamaya bile gerek kalmadı yani. Siz bunu 8 barbarla bile alabilirsiniz. Onu öğrendik. 500 500. Bu leveller için iyi. Yani öbür köyümde olsa adımız tabii ki de arkadaşlar, ilk köyün adı ESBrothers. Şimdi buna ESBrothers Erdinç. Benim adım da Erdinç ama herkes Er dediği için Erdi olarak kalsın. Geçersiz atma. O zaman S Pro yaparız. S Pro. Brothers kesin diye. Erdinç yaparız. Oldu. Tabii ki de. Ben yükseltmek istemiyorum arkadaşlar şu anlık. Ya illa yükseltmek zorunda mıyım? 10 saniye. Çüş. Bu kadar kısa mıydı? Ana, bitirmeyeceğim tabii ki de. Her yerde bomba. Bitirmeyeceğim tabii ki de. 10 saniye için neyi taş harcayayım ki? Saçmalık zaten. Evet. Tamam, bunlar ne kazı. Arkadaşlar burada oyunun verdiği görevleri yaptıkça taş kazanıyorsunuz. Ne yapıyorsun? Tüm köy sana güveniyor. Tamam, bana güvenebilirsiniz. Hemen şuradan bir iki tane daha inşa edelim. Arkadaşlar savunmaları içeri alın. Toplayıcıları dışarı bırakın. Mesela savunmanın önüne iki tane şey koydum. Mesela. Şimdi göstereyim. Ben şu an savunmayı içeri aldım. Şunu şuraya koyduğum için adamın ilk bana dalacak ve bu oradaki adamlara daha fazla hasar verecek. Orada ne bakalım. Kışla, hemen kışla inşa edelim. Bunun süreleri kısalmış. Abi bunu çok sevdim ama çok iyi olmuş yani cidden. <clears throat> Bu bölümde fazla bir şey yapmayacağım zaten. İlk bölüm bir 20-25 dakika olabilir. Savunmaya bakalım. Ne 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 ne. Arkadaşlar bu da asla ama asla duvar basmayın. Çünkü hem çok altın yiyor hem de çok gereksiz. Şu yerlerde. Ama bence bir 10. seviyeden sonra duvar gerekiyor zaten. Mutlaka gerekiyor. Savunma. Seni inşa edelim. Aşağı inşa etmedik. Hemen göstereyim arkadaşlar. Depoları da içeri alın arkadaşlar. Ben size köylerini videolarını çekmeyi düşünüyorum. 3 tane büyücümüz dursun.
3 tane büyüyle saldırı yaparız şimdi. Heh. Senden 4 asker çıkarak bu sırada. Senden de 4 asker çıkarak. O sırada arkadaşlar saldırı yapalım. Hemen şunları toplayalım. 35 saniye var. Hemen dükkana girelim. Başka ne alabiliyoruz? Duvar alabiliyoruz. Uf, şu XL cehennem kulesini alacağım şimdi yakında. Arkadaşlar bu arada oyuna yeni bir tane şey geldi. Hava patlatıcı. Ne işe yarıyor sanırsanız hava mesela balonları geri itiyor arkadaşlar. Lav tazılarını, balonları. Yani havada uçan her şey geriye doğru ittiriyor. Fakat bir tane. Çünkü iki tane sonra hava savunmaları çok gereksiz olur. Oradan goleme geçiyor artık. Aa, ikiler olduk. Çok ballıyım. Teşekkür ederim. Bunlar çıkasın. Neyimizi basalım? 1000 istiyor. Çok istiyor çünkü bir saldırı yapacağız. Seni basalım. Sonra seni de basalım. Bir dakika zaten. Şunlar da çıkalım dursun. Hemen bakalım. O Ömer sana. Eyvah eyvah. Bakalım neyimiz varmış. Daha barbamız var. Şeyimiz nasıl gözüküyor? Şeyimiz böyle gözüküyor. Şirin gözüküyor. Küçük bir şirin. Tamam. Sıfır kupamız var. Evet. Kaç? 18. Ay şurada çıksın. 3 2 1. 3 2. Hemen saldıralım. Ne kadar? 1000'e 1500. 1000'e 1000 de eskiden, ne oldu bir anda? Burası ne şimdi? Şimdi merak ettim. Ha, saçma. Şuna bir büyücü koyak. Çat çat. Şuna da bir büyücü koyak. Şuna da buraya. Büyücüleri harcayarak mallık etmiş olabilirim cidden. Siz harcamayın isterseniz, fark etmez. Sanki eskiden iksir daha az veriyordu ya. Aynen, eskiden daha az veriyordu iksiri. <clears throat> Oyuna yeni update'ler gelmiş. Yükselmiş hemen. Şunları da basalım. Arkadaşlar önerim, belediye binası hemen yükseltmeyin. Her şeyiniz son seviye bak. Bekleyin, sıkılmayın. Her şeyinizi son seviye yapana kadar devam ettin arkadaşlar. Biz bu hesabı bir Google Play'e giriş yapalım. İnşallah öbür hesaba girmez. Silver Bro ile girelim. Teşekkürler. ESBrothers, ESBrothers. Tabii ki de ESBrothers koydum. Arkadaşlar askerlere basıp askerlere basalım. Askerlerimiz çıktı arkadaşlar. Hemen bir saldırı daha yapalım. Arkadaşlar size önerim, oyunu çok iyi bilmiyorsanız sadece goblinlere saldırın. Bakın 1500'e 1500 veriyor. Ya ben de bir goblinlere saldırayım. Yani goblinlerin bir şeyleri artmış sanki, öyle geldi bana. Ben eskiden hep şey yapardım. Şu ikiye bölünsün. Evet. Boom, hasar verdi.
Şunu şöyle şöyle sağlayalım. Arkadaşlar izleyelim hemen. Arkadaşlar şu korsan bayrağını almak galiba 1000 miydi? 1000 taş mı? 500 taş mı ne arkadaşlar? Çok değerli bir bayrak. Nedeni ben de bilmiyorum. Niye değerliyse. <clears throat> Kusura bakmayın arkadaşlar. Siz bunu izleye durun. Bir dakika izleyin. Kusura bakmayın arkadaşlar. Gıcık tuttu. Ben geri döndüm. Almışız videoyu. Ben bakan. La la la. Aa, o altınımıza şeyimize gelişti. Aa, başarının kiracı bak arkadaşlar. Ha, dediğimde buydu arkadaşlar. Şu goblinlere kalı 10 yıl kazandık. 5 taş kazandık arkadaşlar. Arkadaşlar bu taşları sakın ama sakın harcamayın. Mesela benim yaptığım gibi. Ben böyle yapmıyorum fakat şu mesela adama gelip buna tıklıyor. Sakın tıklamayın arkadaşlar. Çünkü o taşlarla siz nasıl desem, inşaatçı alacaksınız. O inşaatçılarla daha hızlı geçeceksiniz arkadaşlar. Size önerim bu. Sakın tıklamayın. Yani almayın, kullanmayın taş. Arkadaşlar bunlar donacak, geri geleceğim. Son askerimize çıktı arkadaşlar. Hemen bir dakika sandığımıza geçelim. Ya da bir dakika. Bakalım bakalım ganimetimiz dolu mu? Evet dolu arkadaşlar. Arkadaşlar şunların bitmesini bekleyeyim. Şunları yükseltip böyle de alayım. Arkadaşlar altın madenlerimiz de oldu. Hemen şunları bir harcayalım. Mesela iksir toplayıcılara basalım. Bir dakika, hemen biz bunlara saldırırız. Bana bana. Crampy. Yok yok. Şöyle bir tane barbarımız kaldı. Acaba nereye koysam? Gereksiz yere kullanıyorum ama bu kadar çok barbarı. Amaç video daha eğlenceli olsun ve daha çabuk bitsin. Yani size sıkılmayın. Bir akşam, bir gece böyle farming yapacağım arkadaşlar. Böyle gece gece bayağı ganimet çıkıyor. Farming videoları gelmiyor zaten bayağıdır. Nedenini ben de bilmiyorum. Çekiyorum fakat yanlışlıkla siliyorum. 3 videomu öyle yaptım. Yani kendime küfür etmek istiyorum yani, gerizekalıyım. Kendim bile kabul ediyorum. Hemen şu kuşları ikiye basalım. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna gelelim. Abone olmayı unutmayın. Merak ediyorsanız yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Abone olun. Hoşçakalın. Bay bay.